Herkese yeniden merhaba. Bugün şu kadar küçücük bir makyaj çantasıyla kaçıncı günümdeyim bugün? Galiba 30. güne yaklaştım. 30 gündür şu küçücük makyaj çantasıyla bütün makyajımı yapıyorum. Hatta fazla bile geliyor. İçinde alternatifleri bile var. Şimdi bunların içinden ne getirdiysem bir video çekeceğim biraz sonra. <laughs> DM alışverişimi çekeceğim biraz sonra. O yüzden dedim ki bu makyajı da hani burada getirdiğim, yanında getirdiğim ürünleri hem anlatayım. Bunu bir makyaj videosu olarak da çekeyim. Çünkü kanalda bayağıdır makyaj videosu yok. Hem de bana da anı kalmış olur. Burada ilk getirdiğim şu kadarcık ürünle nasıl hayatımı geçirdiğimi hatırlarım diye düşündüm. Şimdi ilk başta şurada bütün ürünleri bir çıkartayım. Bütün ürünleri çıkartıyorum. Sonra kullandıkça içine tekrar atıyorum. Hem neyi kullandığımı biliyorum, hem de ortalığı bir yandan toplamış oluyorum. Güzel oluyor yani. Bu makyaj çantasında genelde küçük ürünler var ama yanında getirmedim. Daha doğrusu uzun zamandır benim de kullanmadığım sadece tek bir ürün var. O da Essence'in bu siyah eyeliner'ı. Bu böyle gözümün üstüne sürdüğüm zaman biraz dağılan bir ürün oldu. Ama şu sadece alt kirpik dibime sürdüğüm zaman gerçekten etkisini çok sevdim. Bu da buradan aldığım ilk kozmetik ürünü. Şimdi her şeyi çıkarttım. Çantamdan bahsedeyim önce. Bu çanta Mango'nun çantası. Bu bayağı eski. Bir 5 yıl kadar var. Böyle üstü saten, hem çok şık hem de böyle küçük durduğuna bakmayın. İçine bir sürü şey alıyor. Bu benim her zaman böyle bir yere gideceksem eğer kullandığım bir makyaj çantam ve duruşunu da çok seviyorum. Hem de böyle kalıp gibi durduğu için de çok hoşuma gidiyor. Eğilse de bükülse de bir şey de olmuyor. Bunu zamanında 40 liraya almıştım. O zaman pahalı gelmişti bana ama iyi ki almışım. Çok memnunum. Buraya da telefonumu koydum ki buradan da görebileyim. Şimdi ilk önce baz olarak şu iki ürünü kullanacağım. Bu Nars'ın göz bazı. Bundan gerçekten çok memnunum. Çok zamanında çok pahalıya almıştım. Ama fiyatını hak eden bir ürün. Bunu ne zaman sürsem makyajım gerçekten oynamıyor. Yaklaşık 3 yıl oldu. Yani bitmeye yakındır. İçinden böyle çok da fazla miktarda ürün gelmiyor. Ama gerçekten işini yapan ve parasını hak eden bir ürün. The Body Shop'un matlaştırıcı bazı var. İçinde de çok az kaldığı için taşınırken ben bunu atarım, getirmem buraya kadar. Yenisini açarım yanında demiştim. Ama yenisini açmak kısmet olmadan o birazcık yer kaplayacaktı. Dedim ki bunu en azından beni bir 15-20 gün idare etsin, oradan yenisini alırım diye bunu getirdim. Yenisi de İstanbul'da kaldı. Yanaklarıma, burnumun üzerine, işte alnıma, bir ten ürünü kullanmadığım için böyle bazlar gerçekten kurtarıcı oluyor. Göz kremi kullanmamıştım videodan önce. Duş aldıktan sonra göz kremini hafifçe uygulayayım. Hem de kapatıcının da üzerine iyi olur.
Çünkü kapatıcım birazcık kuru bir kapatıcı. Bu Nars'ın çok meşhur bir kapatıcısı yine. Soft Matte Complete Concealer'larından Honey rengi. Bunu da bayağı oldu alalı ve şimdi Nars ürünleri o kadar pahalı ki. Ve Nars ürünlerini ben deney yapmayan high-end ürünlerden biri zannediyordum. Açıkçası öyleydi de bence. Ama galiba şimdi crueltyfree olmaktan çıkmış ve benim elimde de hatırı sayılır miktarda Nars ürünü var ve getirdiğim de bu arada neredeyse hepsini getirmişim Nars'ların. O yüzden bunlar bitene kadar videolarda ya da Instagram'da göreceksiniz. Bu arada Instagram'ımı da tekrar söyleyeyim. Çünkü kapatıldığı için çok az takipçim var şu an. Bugün ayın 5'i ve ben 6 gün önce açtım Instagram'ımı galiba. Ya 6 ya da 5 gün önce açtım. Daha çok küçüğüz orada. O yüzden buraya yine yazıyorum hem Instagram adımı hem de açıklamalara linkini bırakacağım. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Yanımda makyaj fırçası ve sünger olarak sadece sünger, bir tane fırça getirdim. Bu da gölge tonu süngeri. Bu da güzel bir ürün. Ama en güzel görevi bence kendi kapatıcısıyla yapıyor. Bunlarda da fena değil. Kapatıcıyla da işimiz bitti. Ama ben bundan hani bazen bana çok kuru geliyor. Göz altlarım çok kuru olduğu zaman. Onun yerine yanında likitli bir kapatıcı olsun diye hiç açmadığım, geleceğiz diye son aslında bunu 1,5 yıl önce falan almıştım. Daha karantinanın başı bile değildi. 2020'nin galiba Ocak ayında falan almıştım bunu ya da 2019'un aralığına ve hiç açmadım. İyi ki de açmamışım. Yani içime doğmuş galiba. O zaman da açık bir kapatıcım vardı. Radiant Creamy Concealer'larından vanilla rengi. Evet. Light 2 ve vanilya olarak geçen rengi. Ben bunu büyük boyunu bitirmiştim. Ve küçük boyunu da bir alışverişte belli miktarın üzerinde eğer harcama yaparsam bonus alıyorduk ve onun için almıştım. İyi ki de almışım ve açmamışım. O zamandan sonra çünkü uçtu gitti fiyatı. Unutmuşum bir tane daha fırça. Kapağıma uyguluyorum. Hem yanağa hem highlighter. Her şeyi gerçekten bu fırçayla yapıyorum. O yüzden böyle her işlevli hem de küçük bir fırça olsun istedim. Bu da üstünde adı silinmiş ama bu Oriflame'ın bir fırçası. Hem çok kolay temizleniyor hem de çok kolay kuruyor. O yüzden burada benim için kurtarıcı oldu. Şimdi şuraya da bir şuraya bir de şuraya da sürmemiz lazım.
Şimdi daha iyi. Şimdi ben aslında şöyle yapıyorum. İki tonda makyaj yapıyorum. Ya Sleek'in bu kontür kitiyle birlikte böyle bronz tonlarda, kahverengi tonlarda makyaj yapıyorum. Ya da Velka'nın bu Roma'da kendi yaptığım paletiyle de böyle işte gül kurusu tonlarında ya da böyle bir makyaj yapıyorum. Bugün üzerim böyle açık renk olduğu için elim buna gitmek istedi. Normalde bu da olur ama bugün daha sıcak bir şey yapmak istedim. O yüzden bunu kullanacağım. Şuradaki soğuk tonu şöyle alıp göz kapağımın üzerine böyle gelişi güzel yayıyorum. Şu ortadaki gül kurusunu şöyle sadece üstünden geçiyorum. Soğuk tonunu şuradan başlayıp böyle dairesel hareketlerle yukarıya alıyorum. Ve diğer tarafa da gül kurusunu da şöyle dokunduruyorum. Sonra şuradaki highlighter'ı şöyle aldım. Elmacık kemiğimin çıkıntısına oraya tam şöyle bol bol sürüyorum. Seviyorum yani highlighter'ı. <laughs> Modası geçse de seviyorum. Sonra yüzük parmağımı şöyle alıp şöyle göz kapağıma sürüyorum. Diğer palette de sadece iki rengi karıştırmadan tek renkle yine aynı şekilde makyajımı yapıyorum. Orada da altın rengi var. Buradaki Rose Gold Highlighter'ın yerine. Ya öyle ya da böyle bir görüntü. Hem böyle çok uğraşılmamış hem de güzel duruyor bence. Şöyle dokunduruyorum. Sonra Urban Decay'in bu Ultimate Naked paletiydi galiba. Onun içinden çıkan bu çift taraflı ve bir tarafı eyeliner fırçası olan şöyle küt bir fırça bu. Onunla birlikte dağıtıyorum. Dudak balmı sürelim. Bu da yanımda getirdiğim tek lip balm. NYX'ün Reve de Miel lip balmı bayağı ağır da bir ürün. Ama yine de getirmişim. Önünde neler kaldı? Bir parfüm kaldı. Kirpiklerimizi kıvıralım. Bu minicik Golden Rose'un So Cute. Ama bu kırmızı olanı. Kırmızı olanın bence fırçası en güzeli. Şöyle küçücük bir fırçayla. Bu tam bir seyahat makyaj çantası rimeli. Bayağı da hani götürdü. Yani öyle çok ezelden beri rimel kullanmayı niyeyse bir türlü öğrenemedim. Bu kadar oluyor en fazla. İki tane yanımda ruj var. Bunlardan bir tanesi Nars'ın Anita'sı, bir tanesi de Fenty Beauty'nin Fenty Glow'u. Fenty Glow'u çok seviyorum. Bunu da yine Roma'dan almıştım. O zaman Türkiye'de galiba daha pahalıydı. Oradan 19 euroya almıştım. Euro o zaman 6,5'tu. Ve Türkiye'de ilk çıktığında daha pahalıydı. Daha uyguna gelmişti o zaman.
Yani gördüğünüz gibi küçücük makyaj çantasında bile hep böyle alternatifli ürünler var. Rujdan iki tane, işte paletten iki tane <laughs> falan gibi. Her şeyi bir anda gene de iyi düşünmüşüm. Bunu genelde bronz tonlu olduğu zaman, bu makyajla da olur bu arada çünkü bunun rengi çok güzel bir gül kurusu. Çok az kaldı ama çok güzel bir gül kurusu bunun rengi. Milk'in iki tane ürünü var. Bunları da kardeşim bana Amerika'dan yollamıştı. Bir tanesi Lip and Cheek'lerinden Work rengi. Bir tanesi de yazmıyordu. Bir tanesi de galiba bir ton highlighter olduğu için olabilir. Bu çok güzel bir altın sarısı rengi. Şöyle sürüp eline dağıttığın zaman dışarıda kurtarıcı oluyor. Hele ki altında highlighter'ın az bile kaldıysa bu çok güzel patlatıyor. Bu da çok güzel bir doğal ton veriyor. Bazen işte sadece yüzümde renk olsun istediğim zaman da şöyle bayağı hani bir seferde sürüp elimle dağıttığım zaman ya da bir süngerle dağıttığım zaman bunun da etkisi çok güzel oluyor. Zaten makyaj koleksiyonu çok çok fazla olan bir insan değilim. Ama şu kadarcık ürün bile hani bana hiçbir şeyin eksikliğini gerçekten hissettirmedi. Bugünkü videomu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yanındaki bildirim zilini tıklatmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu aralar gerçekten aktifim ve sürekli yeni videolar yüklüyorum kanala. Beni Instagram'dan takip ederseniz de çok sevinirim. Orada da aktifim. Beni bu iki yerden takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.